Çocukluk anılarım. Çok çok küçük bir kızdım. Okula henüz gitmiyordum. Bir gün anneannemlere gittik. Çok severdim bu köyü. Bizim köyden büyüktü. Bakkalları vardı, jandarması vardı ve evin sokak kapısından çıktığında büyük, iri ve çok yaşlı taflan ağacı vardı. Bir de çeşme galiba. Pek de hatırlayamıyorum. Bir de dere. Burada oynamasını çok severdim. Annemin ailesi çok temizdi. Çok çiçekleri vardı. Bayılıyordum bahçedeki çiçeklere. Bahçelerinde çok meyve ağaçları vardı. Ayva ağacı vardı, nar ağacı vardı. Bu bahçede iki ev vardı. Biri iki katlı, altı taştan, üstü ahşap. Camları dar, uzun. Osmanlı evleri gibiydi. Odalar tertemizdi. Evin biri bir katlı. Bu da ahşap. İki odalı. Bir yatak odası, bir de mutfak oturma odası. Anneannem burada yatardı. Dedem ben doğmadan vefat etmişti. Bir dayım vardı. Ama hapisteydi. Zavallının ömrü hapislerde geçti. Ya da ben öyle hatırlıyorum. Üç oğlu ve üç kızı vardı ve bekarlardı. Bir kızı evliydi. En küçük dayımı çok severdim. Belki yaşı 13 veya 14'tü. Ben de 5 ya da 6 olmalıydım. Bu akşam burada yatacağız. Bana korku düşmüştü. Ya yatağı ıslatırsam? Yengem döver miydi beni? Diye korkusu vardı. Çünkü bir teyzemin kızını bir seferinde bu yüzden dövmüştü diye düşündü. Çok dövmüştü. Yerden yere atmıştı. Mutfakta anneannemin yanında bir yatakta yatacağımı söylediler. Yatağa çocuk işer mi acaba diye kendi aralarında konuşma geçtiğini duymuştum. İçime korku düşmüştü. Sabaha kadar uyumamaya karar vermiştim. Herkes yataklarına gittiler. Mışıl mışıl uyudular belki de. Ben ise korkudan uyuyamıyordum. Ama küçücük göz kapaklarım ağırlaşmaya başlamıştı. Gözlerimi açamıyordum. Küçük bir çocuk ne zamana kadar dayanabilirdi ki? Anneannemin arkasında uykuya dalmışım. Derin bir uykuya daldım.
Rüya gördüm. Bana annem, kızım çişini bu ağacın dibine yap dedi. Ve ben de yaptım. Ve yaparken uyandım. Uy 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 uy. Ağaç dibi değilmiş gösterilen yer. Yatak sular içinde yüzüyordu. Anneannem mışıl mışıl uyuyordu. Oturdum yatağa. Derin derin düşünmeye daldım. Bunu nasıl kurutabilirim diye çare düşünüyordum. Küçücük aklımla çareyi bulmuştum. Sidiğin üzerine yatıp sıcağımla kurutacaktım. Ve böyle de yaptım. Sabaha kadar yatağın ıslak yerlerinde yattım ve kuruttum. Oh be, ne sevinmiştim. Dayak yemeyeceğim diye seviniyordum. Sabah oldu. Herkes uyanmaya başladı. Anneannem kalktı ve yatağı kontrol etti. Ve çocuk işememiş dedi. Sevindiler. Ben de sevindim. Maalesef sevinmemiz uzun sürmedi. Yer yatağında yatmıştık. Yatağı kaldırdı yengem. Vaa dedi. Hanım aba, çocuk işemiş. Nasıl olur yatağın üstü kuru dedi. Benim başım yere düştü ve utancımdan dışarı koştum. Kimsenin yüzüne bakamıyordum. At arabası vardı avluda. Yani bahçede. Oturdum oraya. Başım yere doğru eğmiştim. Sesleri dinliyordum. Konuşanları duymaya, anlamaya çalışıyordum. Pek bir şey anlayamıyordum. Sadece gülme sesleri geliyordu ve nasıl kurutmuş olduğumu konuşuyorlardı. Kahvaltıya çağırdılar. Ama ben yüzlerine bakamadığım için kahvaltıya gidemedim. Ama gözüm de hep kahvaltıda kaldı. Çünkü çok güzel kahvaltı yapıyorlardı anneannemgil. Kahvaltı yapamadım. O gün yemek de yemedim. Küçük dayım yanıma geldi. Gel arabaya bin, tarlaya gidelim dedi. Başımı kaldırmadan bindim. Deh deh dedi atlara ve gittik.